Masajımız aslında Afrika, Güney ve Orta Amerika'da anneden kıza geçen bir gelenek olarak biliniyor. Ve uzun zamandır da 1973'ten beri Batı dünyası da masajı yakından takip ediyor. Ve bazı hastaneler ve kliniklerde de bu doğum sonrası annelere zorunlu eğitim olarak veriliyor.
Zorunlu eğitim olarak.
Evet.
Peki biz keyfi bir eğitim olarak vereceğiz. <laughs> Annelerimiz bunu zevkle yapacaklar muhtemelen.
Tabii ki de, tabii ki de.
Peki nasıl başlıyoruz? Bize gösterir misiniz? Hemen uygulamaya geçelim.
Tabii şimdi ben birazcık şunun şapkasını düzelteyim. Öncelikle yüz masajından başlamak istiyorum ki diğer vücudundaki bütün bakterileri toplayıp en son yüzüne geçmek yerine değil de direkt yüzümüzden başlayalım.
Bu arada saat kaç şu anda, bebeğimizin altı kuru mu, karnı tok mu, ne zaman yapıyoruz bunları?
Tabii zaten önce masaja hazırlık süreci oluyor. Öncelikle annenin buna hazır olması gerekiyor. Bebekten çok annenin bunu istemesi gerekiyor. Çünkü burada tamamen anne bebeğine enerjisini aktarıyor. Tıpkı orada da olduğu gibi anne şu anda sakinleştirmeye çalışıyor.
Evet, bakar mısınız şimdi? Evet.
<laughs>
Siz ondan enerji alıyorsunuz. Harikasınız. Peki ne yapıyoruz? Nasıl başlıyoruz?
Şimdi tabii ki de karnı tok olması gerekiyor, uykusunun olmaması gerekiyor, psikolojik olarak kendisini rahat hissetmesi gerekiyor. Gözlerine bakıp ondan izin istiyoruz öncelikle ve avuç içine ufak dairesel hareketler yapıyoruz. Neden? Çünkü hamilelik boyunca annenin eli hep şu şekildedir zaten.
Doğru. Karnına dokun.
Dolayısıyla bebek dairesel hareketlere alışkındır. Ancak bunu hissettiğinde kendisini rahat bırakıyor, kendisini huzurlu bırakıyor.
Avuç içine, her iki avuç içine dairesel hareketler yapıyoruz.
Evet, evet. Göz teması kurarak ve daha sonra yüz masajına başlayabiliriz. Yine şu şekilde avuç içlerinizi yüzünde yanaklarının kenarına koyabilirsiniz.
Hı.
Bu ona enerjinizi aktaracaktır. Çünkü burada önemli olan dokunuş. Yani masaj aslında sıradan yapılması gereken zorunlu bir egzersiz değil. Bu tamamen iki tarafın da birbiriyle paylaşımı.
Ne güzel. Bu arada sizin bir sözünüz var yine. Lütfen tekrarlar mısınız? Bebeğe kim dokunsun? Nasıl?
Bebeğe mutlaka annesi dokunsun. Çünkü aralarında duygusal bağın gelişmesi için o kadar önemli ki. Annelerle bebeklerin arasındaki o duygusal bağı çok önemsiyoruz çünkü.
Değil mi?
Peki.
Peki devam edelim.
Şimdi.
Elleri avuç içimizde yüzünü sevdik.
Evet. Aynı şekilde kulaklarına doğru, yanlara doğru hafif baskı da uygulayabilirsiniz. Bu onu sakinleştirecektir. Tabii bu bebeğimiz birazcık sakinleşmiyor.
O oğlan da onun için.
Siz yaparken
O kucak seviyor çünkü.
kucak seviyor.
Tabii burada söylemek istediğim bir şey de var. Annelerin doğum sonrası depresyon dönemleri oluyor.
Bebek ne istiyorsa o mudur olay?
Tabii. Evet, evet, evet.
Tabii ki.
Masaj, emzirme, uyuma hep bebeğin isteğiyle. Bebek olana kadar ailenin yönetimi bizde ama bebek doğduktan sonra tüm yönetim onlarda.
Birazcık daha kafasını aşağıya doğru tutabilir.
Şimdi elleri ovuşturduk, yüzü ovuşturduk, bir de kulaklara hafifçe baskı uyguladık.
Evet, ondan izin istedik. Evet, evet. Şimdi ufak ufak alnına dairesel hareketlerle kaşının üstünden, evet, baş parmak uçlarınızla dairesel hareketlerle yanlara doğru ilerliyorsunuz.
Parmak uçlarıyla.
Aynı zamanda
<laughs> O rahatladı.
Efendim.
Evet.
Bence sevdi. Ben bir yere geldim ama burada çok güzel şeyler yapıyorlar bunu.
Bu hareketi 3-4 kere uygulayabilirsiniz. Daha sonra alnın yukarıya doğru tekrar çıkıyoruz yavaş yavaş. Yanlara doğru dairesel hareketler. Tekrar.
Bu rahatlatan bir şey mi bebeği?
Bu başlangıç hareketi, evet. Çünkü bebekler aslında yüzlerine dokunulmasından çok fazla hoşlanmazlar. Bunun da nedeni bebeklerin yüz hatları çok güzel olduğu için tabii kimse kendini tutamayıp hemen ilk refleks olarak ay canım benim diye bebekleri sıkıştırıyoruz. Birazcık bebekler bundan rahatsız oluyor. Bu hareketler ona sakinleştirici gelecektir. Yani evet sana dokunuyorum ama seni üzmek için değil, sakinleştirmek için deyip başlayabiliyoruz bu şekilde.
Sonra
Daha sonra baş parmaklarınızı burnun yanına koyuyorsunuz, deliklerinin yanına ve yukarıya doğru şu şekilde çıkıp dairesel hareketler.
yani burnun kenarlarından yukarı alnına doğru çıkıyoruz.
Evet, şu şekilde, evet.
Aa, annemiz çok güzel yapıyor.
Hı hı.
<laughs> Burada birebir.
De. Yine baskıyla hafif kulaklara doğru inerken birazcık baskı uygulayabilirsiniz.
Evet, siz de çok güzel yapıyorsunuz.
Bu onu rahatlatacaktır. Aynı zamanda tabii bu hareketler bebeğin kan dolaşımını da hızlandırıyor. Çünkü bebeklerimiz bizim kadar hareket etmedikleri için tabii kan dolaşımları da bizim gibi değil.
Şöyle yapayım mı bebeğini siz yaparken de görülsün.
Yalnız burada bebişlerin yüzü değişiyor bu hareketleri yaparken çok
Tabii ki de.
Aynen.
şeker oluyorlar.
Evet. Ve bu aynı yine baş parmaklarla burnun yanına koyup bu sefer yanaklarından kulaklara doğru dairesel hareketler yapıyoruz. Burnun alt kısmından bu şekilde.
Peki burada uyguladığımız baskı tabii ki bebeğe çok bastırmayacağız ama bir okşama tarzında mı? Çünkü mesela biz biliyoruz ki lenf drenajı yapılırken masajla sadece bir okşar gibi dokunuluyor.
Evet.
Ama burada biraz daha sanki baskılı yapıyorsunuz gibi geldi bana.
Evet, aslında çünkü bu neden bebekler zannettiğimiz kadar hassas değiller. Sert dokunuşlardan hoşlanabilirler eğer doğru yerlere baskı yaparlarsa. O yüzden anneler korkmasın. Belli noktalara ufak baskılar uyguladıklarında bu bebeği sakinleştirecektir. Evet, şurada tam yanlara.
Bir şey söyleyeceğim. Bu göz teması, ya siz bir taraftan devam edin lütfen mesaja.
Hı hı, tabii.
Göz teması ne kadar keyifli bir şey. Size bakıyor, sizi anlıyor sanki. İstiyor, keyif aldığı bir şey varsa devam edin diyor. Konuşamaması pek bir şey değiştirmiyor yani. Ne dersiniz? Masajda gözüne mi bakmak lazım?
Tabii ki, tabii ki. Göz temasıyla.
Ve burada bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Çünkü anneler şöyle şu pozisyonda yaptıkları zaman masajı inanılmaz. Anne de keyif alıyor.
Değil mi?
Sizin aldığınız <laughs> keyif gibi o da keyif alıyor, evet.
Aynen öyle. Değil mi?
Evet, siz burada bir şey söylediniz.
Şimdi bir de bebeklerin diş çıkartma dönemleri oluyor. Tabii ki bu anneyi de çok üzüyor, bebeği de babayı da. Bayağı bir zor bir süreç oluyor. Bu dönemde yüz masajında birazcık daha şu çene kısmına baskılar uygulayabiliriz. Yine dairesel hareketlerle kulaklara doğru iki baş parmağınızla. Aynı şekilde şu şekilde tutup yanlara doğru bebeğinizin şu kısmını gerebilirsiniz. Bu oradaki onun salgıladığı sıvıyı birazcık daha dışarı çıkmasında yardımcı olacaktır. Bu daha rahatlatacaktır bebeği.
Valla ben kızımın diş çıkarırken ağzını bantlamayı düşünmüştüm. Çünkü Ne bulursa ağzına sokuyordu Filiz Hocam.
Evet. Evet, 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 evet.
Yani ne yapacağız ona karşı peki?
Çok doğru.
Buna karşı yönteminiz var mı?
Sokacak, ağzına sokacak. Çünkü o da onu rahatlatan bir şey. Bununla ilgili bir takım şeyler yap.
Yani halıdan sehpaya, kalemden kağıda her şeyi sokuyor ağzına.
İnanılmaz. Dolapta dondurarak kullanılan o diş kaşıyıcı şeyler falan var.
Evet.
Onlar o kadar rahatlatıyor ki onları.
O soğuk şey, don.
Keyiflendiriyor. Soğuk şey, evet, biraz da ağrısını alıyor. İyi geliyor, evet.
Peki bu bebeklerin böyle belirli belirli dönemleri var hakikaten. Yani diş çıkarma bunlardan bir tanesi. Bir tanesi de yürümeye başlama, o emekleme ve yürümeye başlama dönemi.
Evet.
O dönemde hakikaten hayatının insanın en zor dönemi olarak geçiyor. Çünkü çok tehlikeli yani. Uçuyor gidiyor bir anda bir yerlere.
Şimdi tabii benim yaşımdaki bir anneye sorarsanız hayatın en zor dönemi evden çıkıp gittikten sonraki dönem.
Ya evladından ayrı
Yapmayın ya.
<laughs>
kalmak.
Ben tam oralara geldim diyordum ki hani rahatlayacağız diyordum. Demek ki rahatlamıyoruz.
Çünkü bu aylarda, bu yaşlarda anneye tabi. Siz ne isterseniz onu yapıyorsunuz. Siz şekillendiriyorsunuz, siz yoğuruyorsunuz ve sizden başka kimse yok. Ama kapının dışına <clears throat> çıktığı andan itibaren okulla birlikte toplum, çevre, okul, sizin dışınızdaki faktörlerle birlikte. Onun için bunların keyfini çıkarmak gerekiyor. Bebeğin her ay yapması gereken hareketler var. Ve biz bebeklerimizi ona göre takip ediyoruz. Oturması gereken ayda ki 6 ayda destekle oturmalı bebek, sağına soluna destek koyarak. Oturmuyorsa bu bizim için uyarıcı olmalı. İkinci ayda boynunu tutmuyorsa, boynu sarkıyorsa, düşüyorsa bizim için uyarıcı olmalı. Ayağına basması, ayağının üstüne basması gereken ayda, 6. 7. aydan sonra, 8. aydan sonra destekle. Acaba bir şey mi var? Bizim için uyarıcı olmalı.
Demek ki aslında
Size bakmaya çalışıyor bu arada Aytuğ, görüyor musun? Bebeğimiz kafasına bakmaya çalışıyor.
<laughs> O bambaşka bir şey.
Burada ne oluyor diye yatmayı kabul edemedi bir türlü masaja rağmen.
<laughs>
bakar mısın oradaki sen? Sen şuna bakar mısın?
İşte onu diyorum. Nasıl şeker bir şey. Yatıramadı bir türlü annesi onu. Tamam kalk, kalk gör stüdyoyu bir gör. Bak burada ne hoş hanımlar var bir bak. Bak ne oluyor, sen nereye geldin? Ha? <laughs> Bir bak bakalım. Allah nazarlardan sakınsın. Güzel dualarınızı eksik etmeyin bebeklerimiz.
Bir şey anlatıyor ama ne anlatıyor anlayabiliyor musunuz annesi?
Sevdin mi burayı? Sevdin mi? Senin sayende mis gibi koktu stüdyo, biliyor musun? Arkadaşlarının sayesinde. Bu nasıl bir şeydir böyle bir eve girersiniz <clears throat> ve orada bebek olduğu belli.
Peki.
Olduğunu bilirsiniz.
O nasıl bir koku?
O işte anneden aldığı bir koku o. Bebekler annelerini de o kokuyla tanıyorlar. Şimdi yeni doğum yapmış 3-5 tane anneyi yan yana koyup onlardan birinin doğurduğu bebeği sırayla emsin diye veriyorlar.
Bebek sadece kendi annesinin memesini emiyor. Çünkü aralarında o kokuyla birlikte bir bağ var. Onun için her bebeğin kendi annesi tarafından emzirilmesi çok önemli.
Peki sütü gelmeyen, tamam sütü gelmeyen anne yoktur dediniz ama ne tavsiye edersiniz?
Doğru teknikle sık emzirme öneriyoruz. Erken emzirme öneriyoruz. Şimdi zaten doğum yapan annelere hastanede, hocam bilecek, doğumdan hemen sonra ilk 10 dakika içinde sezaryenli doğumlarda da anne baygınken birileri getiriyor, bebeği memeye tutuyor.
Eğitim veriliyor tabii.
Bebek memeyi ilk emdiği anda memeden beyne bir mesaj gidiyor. Diyor ki buraya bir bebek geldi, emiyor, çabuk süt üret diyor beyne. Beyin bir salgı yapıyor, o salgı memeden süt üretiyor. Bu haber ne kadar erken giderse doğumdan hemen sonra, haber erken gidiyor, meme hemen sütü üretmeye başlıyor. Ve ne kadar sık emilirse de haber durmadan tekrarlıyor. Ya bu bebek doymuyor, durmadan süt istiyor, sen daha birçok üret diye. Bu haber geceleri daha çok gidiyor. Gece emdiği zaman bebek, yani bebek uyuyor, uyandırmayalım falan demiyoruz. Mutlaka uyandırıp emziriyoruz. Eğer doğru pozisyonda da emiyorsa, yani memenin içindeki sütü boşaltıyorsa çocuk, yerine yeniden süt geliyor.
Peki babaların rolü nedir?
<laughs> Şimdi babalar genellikle ağrılı, karın ağrısı, gaz sancısı olan bebekler babaların omuzunda uyurlar, sakinleşirler. Baba işten gelir, şunu alabilir miyim? Gelir gayet sakin, bebeği alır, böyle bir iki yürür, sakinleşir. Anne çıldırır. Bütün gün ben bununla zıp zıp zıpladım, ne yapacağız diye. Çünkü neden? Baba o kadar rahat ki kalp ritmi hızlanmıyor. Bebek de o sakin kalp ritmini duyduğu için o da sakinleşiyor.
Bebek onu hissediyor.
Yoksa anneninki kütür kütür atıyor tabii.
Anne çünkü panikte. Anne panikte çünkü. Baba da şöyle düşünüyor, ben iki kere daha gider gelirim sonra yorgunum derim veririm.
<laughs>
Yani onu susturmak gibi bir derdi zaten yok.
Ama ben size bir şey söyleyeceğim. Bakın hakkını yemeyin babaların. Son yapılan çalışmalarda hayır şu görülmüş.
Evet, sabaha kadar evet çok haklı.
Annelerin doğumdan sonra beyinlerinin yapısı değişiyor.
Evet.
Bayağı yapısal değişiklik var. Ama bir çalışma yapılmış bu İskandinav ülkelerinde babaların beyinlerinde de yapısal değişiklikler oluyor.
Tabii.
Yani çocuk sadece anneyi değil babayı da beyinsel olarak değiştiriyor.
Etkiliyor. Çok doğru, çok haklısınız.
Evet yani
Bakmayın, espri yaptım ben.
Tabii canım.
<laughs>
Ben
Peki babanın,
hakkını yemeyelim babaların.
bir şey eklemek istiyorum.
tabii ki buyurun.
Tabii buyurun.
Tabii ki.
Sözünüzü kestim, çok özür dilerim. Bebeğin dengeli büyümesi açısından da anne ve babadan aldığı enerjinin de aynı olması gerekiyor. Bu çok önemli. İki taraftan da Aynı düzeyde sevgi ve ilgiyi mutlaka alması gerekiyor. Yani sürekli anne değil de evet babanın da ilgilenmesi gerekiyor. Küçük bir şey daha eklemek istiyorum. Akşam saatlerinde baba koltuğa uzanabilir ya da yatağa uzanabilir. Anne ve bebek onun omuzlarına ikisi de uzansın. Sadece bir 5-10 dakikalarını ayırmaları çok yeterli. Bu hem anne için çok faydalı hem de bebek için. İkisinin de böylece enerjisini aynı anda hissetmiş olur.